Herkese merhabalar arkadaşlar. Deterministic Finite Automata örneğinin ikinci kısmındayız. Bir soru daha yapacağım. Kalanı alalım. Sorumuz şöyle. Kesinlikle B ile biten, kesinlikle A alt katarını içermeyen katarlardan oluşan dili tanıyan D F A modelini çiziniz. Şöyle şunu genişletelim, rahat rahat görelim. Yazmışız. Kesinlikle B ile biten, kesinlikle A alt kat, A, A alt katarını içermeyen katarlardan oluşan dili tanıyan D F A modelini çizmemizi istiyor bizden. Sorumuzu yazdık arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, bunun bir kümesel gösterimini kısaca yapalım. Bizden ne istiyor? V elemanıdır işaretini gösteriyorum. A artı B kapaması öyle ki V diyoruz. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Ee, bizden ne istiyor? A A'la bitmesini istemiyor. Yani aslında ölü durum oluşturmamızı istiyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Tekrardan öncelikle ne yapıyorduk? Başlangıcı yapıyorduk. Şimdi başlangıç durumumuzu yaptık. Ne yapıyorduk? Okla bunu gösteriyorduk. Ee, bu durum Q sıfır durumu. Daha sonra bu durumu öncelikle e, kesinlikle B ile biten diyorsa arkadaşlar biz bir tane okla bu kesinliği bir sağlayalım. Biraz şöyle yapalım. Bir koşulu kabul etme durumu var değil mi? O zaman kabul durumu olarak şöyle iç içe geçireceğim.
Q bir dedim. A, Q bir durumu. Ee, biz burada ne yapıyorduk arkadaşlar? B durumunu kabul etme olasılığını göstermiş bulunuyoruz. Peki bu buraya B gelince sürekli üstünde dönebilir değil mi? Bunu da gösterelim. B diyoruz. Üstünde döndü. Ama ne diyor bize? Kesinlikle A A alt katını içermeyecek. O zaman ölü durum gibi bir şey oluşturmamız gerekiyor. Koşulu göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bundan dolayı, e, Q sıfır nereye gidiyor? Q ikiye gidiyor değil mi? Şöyle Q iki durumuna gitsin bakalım. Burada ne yaptık? A oluşturduk. A A'yı oluşturabilmemiz için Q iki de Q üçe gidecek. Bir tane daha A oluşturacağız. Bir okumuzu oluşturduk. Derlemizi alalım. Bu da Q üç durumumuz olsun. Biz bunu kabul durumu yapmadık. Sebebini de daha demin söylemiştim. Ölü durum oluşturmamız gerekiyor. A A'la bitmemesi gerekiyor. Bu da Q üç durumu olsun. Bunu da yazdık. Peki bu duruma geldikten sonra A B gelebilir. Ama bunu kendi üstüne döndürmemiz daha mantıklı olacak. Şöyle yapalım. Kapamamız vardı çünkü. A da gelebilir, B de gelebilir. Burada A gelir demiştik. Gözüksün. Ee, şimdi arkadaşlar Q sıfıra gitti, değil mi? A gelebilir, B gelebilir. Bu koşulu sağla-, sağlayıp ya da sağlamadığını gösterdik. Peki Q ikide sizce B gelemez mi? Gelebilir. B gelirse ne olur? Q bir durumuna gitmesi gerekiyor. Kabul durumu aslında. Şöyle gösterelim. Bu ne oluyordu arkadaşlar? B'nin gelmesi oluyordu. Kabul durumuna gitti. Tamam. Peki Q ikide sizce A gelemez mi? Ya da pardon, e, Q birde A gelemez mi? Ne yaptık? Biz Q sıfırdan Q bire gidince B'nin gelme olasılığını kabul gördük. Aynı şekilde Q ikiden de Q bire gitme olasılığında B'yi kabul gördük. Peki biz Q bire geldik. Q birde A gelemez mi? Gelebilir. Biz bunu engelleyemeyiz. Zaten B gelirse üstünde döner dedik. Sürekli kabul edilir makine tarafından. A gelirse peki ne yapacağız? Arkadaşlar Q ikiye gideceğiz. En mantıklı yol bildiğimiz yoldur falan <laughs> demeyeceğim. Q ikiye gidiyoruz. Yalnız şurada Q ikiye gitmeyi şöyle göstermeyeceğim.
Şöyle göstereceğim ki çok düzgün olmadı ama hiç olmazsa oklar birbirinin içine girmesin, kafamız karışmasın. Buraya da A'ya gitme yazdım. Bu kadar arkadaşlar. Sorumu kontrol ediyorum. Kesinlikle B ile bitme, biten, pardon. Kesinlikle A A alt katerini içermeyen, bu koşulumuz çok önemli. Yani bize diyor ki bunu kabul etme diyor. Katerlerden oluşan dili tanıyan D F A modelini çiziniz. Biz kapamamızı e, e, gösterdik. Kümemizi de belirttik orada. Arkadaşlar mesela Q sıfır ile başladık değil mi? A gelirse tekrar bir duruma gitsin dedik. Tekrar A gelebilir. Bir tane daha duruma gitsin. Çünkü biz bu A A'yı kabul etmeyeceğiz. Biz burada ölü durum oluşturduk zaten. Kabul etmedik. Ama Q üçte A da gelebilir, B de gelebilir. Üst sürekli üstünde dönsün dedik. Artık bu durumun bir önemi kalmadı. Peki dedik ki Q sıfırda B ile başlasın. B gelirse kesinlikle kabul edilsin dedik. O zaman bir kabul durumu oluşturduk. Peki Q sıfırda A geldi. Tamam, Q ikiye kadar ilerledim. Q ikiden sonra B gelirse geri döndüm. Yani daha doğrusu Q bire döndüm. Ne olur arkadaşlar? Q birde B gelirse kabul durumumuzu gerçekleştirdik. Aynı şekilde Q birde B tekrar gelirse sürekli kabul ettik. Bu bizim bir kısır döngümüz gibi diye düşünebiliriz. Yukarıdaki koşul çok önemli. Bizden ne istediği çok çok önemli. Zaten aşağıdaki şematik gösterimde de bunu çok net ifade ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.